Alo Sevda. İyi misin kızım?
İyiyim. İyiyim babacığım.
Neredesin şimdi?
Ali'nin yanındayım.
Sevda. Kızım bak dünden beri anneni yalanlarla oyalıyoruz. Daha ne kadar sürecek bu?
Ne önemi var?
Ya böyle deme. Lütfen böyle deme. Bak benimle böyle konuşma. Bu olanlar da mı benim suçum?
Baba, bak benim suçlu filan aradığım yok. Sadece sonuca bakıyorum ben. Ali yine kendini siper etti bana. Her zaman olduğu gibi hayatını tehlikeye attı. Peki kimin için yaptı bunu? Senin kızın için yaptı. Farkında mısın?
Farkındayım kızım.
Güzel. Farkında olman güzel babacığım. Bak, ben Ali'nin yanında mutluyum. Ve onun yanında olmaya da devam edeceğim. Bunu bil yeter. Ali,
Efendim?
sana bir şey soracağım ama bana doğru cevap vereceksin.
Ben sana ne zaman yanlış söyledim ki Sevda?
Ya böyle değil ama dinle. Sen tehlikede olduğum için mi beni Uygar'ın evinden buraya getirdin?
Evet, tabii.
Hı. Başka bir nedeni yok yani.
Yani yok. Başka ne nedeni olabilir ki?
Özledim demiştin.
Ha. Onu ben seni korkutmamak için söyledim ya. Yoksa ne işim var gecenin bir yarısı odanda?
Hı. Sadece ondan yani.
Evet, sadece ondan.
Sevda, Sevda taşırıyorsun.
Aa pardon ya. Ben dur dur ben hallederim.
Tamam tamam ben hallediyorum dur.
Ya sen geçer misin lütfen lütfen. Sen bırak ben hallederim.
Hayır hayır dur. Tamam ben yaparım.
Ya olsun ben döktüm ben temizlemek istiyorum lütfen.
Sevda sen misafirsin, olur mu öyle şey?
Olur olur ben yaparım. Ya tamam.
Dur Sevda dur ben.
Tamam ben hallederim dedim sana tamam.
Olur mu sen misafirsin, tamam bırak şey.
Tamam ben halledeceğim. Ay misafirliği mi kaldı?
Ben yaparım.
Olur olur.
Dur. Dur dur. Tamam. Tamam dur halledeceğiz şimdi. Sevda bak biliyorum yaşadıkların çok zor şeyler. Bir şu işin arkasındakileri bulayım. Bir onları yakalayayım. Ondan sonra çıkacağım hayatından. Senin de kimse peşine takılmayacak bundan sonra.
Nasıl ya? Ne demek bu şimdi? Ya ben neler neler yaşadım. Seni hayatımdan çıkarmayı aklımdan bile geçirmedim. Demek senin için her şey bu kadar kolay.
Sevda, Sevda dur. Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Sıkıldım. Dolaşacağım biraz.
Ne demek dolaşacağım? Başına gelenleri unuttun galiba.
Asıl sen unuttun galiba.
Sevda. Sevda. Niye böyle yapıyorsun? Bunları konuşmadık mı seninle?
Konuşmuştuk evet. Ama üstünden geçelim istersen. Belli ki aynı şeylerden bahsetmiyoruz.
Sevda yapma böyle lütfen. Bak tehlikenin geçip geçmediğini hala bilmiyoruz. O yüzden dikkatli olmalıyız. Tamam mı?
Bu mu yani şimdi?
Daha ne olsun? Belki de hayatın hala tehlikede. Bundan daha önemli ne olabilir?
Aşk var Ali. Birini ölüm pahasına sevmek var. Ölüm tehditlerine rağmen. Bütün kalbiyle sevmeye cesaret etmek var. Ama anlaşılan sende yok. Ben buraya ölmekten korktuğum için gelmedim Ali. Ben Seni sevdiğim için geldim. Sen şimdi bir şey söyler misin? Sen beni seviyor musun?
Ben...
Sen ne?
Sevda ben... Bak. Bunu daha sonra konuşalım olur mu? Şu tehlike geçtikten sonra en azından.
Anladım ben. Konuşacak bir şey yok. Birbirimizi sevmeden aynı evde yaşayamayız, değil mi?
Sevda! Sevda nereye gidiyorsun? Gelsene şuraya.
Sen git.
Hadi dedim Sevda. Gelmiyor musun sen şimdi?
Asla.
Sevda hadi. Hadi lütfen.
Gelmiyorum, zorlama.
Gerekirse zorla.
Yapamazsın.
Ya bunu sen istedin.
Ali! Ali ne yapıyorsun mahallenin ortasında? Ya insanlar bize bakıyor, rezil olduk.
Sana benimle gel demiştim.
Sen sevmediğin insanları hep böyle kucağında mı taşırsın? Peki gece gelmeseydim, o zaman da zorla götürecek miydin beni?
Sence?
Nereye gidiyoruz?
Sıkıldım demiştin ya bana. Arabayla biraz gezdireceğim seni.
İyi. Dolaştır o zaman beni.